Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gumball Roblox'ta ee, yapımcı var. Şimdi yapımcı neredeyim bilmiyorum. Lan bu ne oğlum? Eyvah. Eyvah. Aa, ne haber? Ne haber lan? Ne haber oğlum? Lan, lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Abi ne yapıyor bu yapımcı? Vallahi da yapımcı da. Yapımcının da. Aha. Şehir orada. Şehir orada. Şehir orada. Şehir orada. Şehre gidiyorum. Şehre hadi. Hadi şehire uğraşacağız. Şehire uğraşacağız. Şehire uğraşacağız. Hadi. Hadi. Gumball Roblox filmi. Gumball Roblox filmi çekmezsek olmaz. Gumball, Gumball, Gumball. Gumball Roblox. Gumball Roblox. Gumball Roblox. Gumball. Evet arkadaşlar. Gelmek üzereyiz. Şu an şehrimize geldik. Arabamıza bineceğiz ve şehri öldüreceğiz. Evet. Abi ne oluyor anlamıyorum ama ya. Bu yapımcı bak. Arkadaşlar yapımcı oyunda. Arkadaş gönderdim. Bakalım kabul edecek mi? Aa, kabul ediyormuş. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet, şehre geldik. Aa, yine teleportladı bak. Ne güzel tam gelmek üzere. Çıkacağım lan ben buradan. Oğlum neredeyiz lan biz? Ne oluyor oğlum? Çıkartın lan bizi. Çıkartın oğlum bizi. Siz var ya. Sizi var ya bak. Bak çıkarmazsanız. Hepinizi buradan A M K yapacağım. Tamam mı? Sonra da aa, aa, aa. Al sana. Al sana. Al sana. Sana. Al sana. Sana da al. Çıkarın lan bizi buradan. Çıkarın oğlum. Ay yapımcı. Yapımcı, yapımcı, yapımcı burada. Yapımcı burada. Yapımcı, yapımcı, yapımcı. Oh, yapımcı yok oldu. Yapımcı burada. Yapımcı burada. Yapımcı burada. Allah, evet şu an video, adamın video çıkmamızı istiyor, videodayız şu an. Arkadaşlar şimdi. Arka, arkadaşlar. Şimdi ben buradan kurtulacağım. Sonra kaçış planı yapacağız, tamam mı? Sonra ilk önce burada Gumball, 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 arkadaşlar, Gumball iki, Gumball üç. Oha! Oha! Ben böyle çıkış anlamadım arkadaşlar. Arkadaşlar inanmıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar oha! Oha ne yazıyor? Oha ne diyor chat? Ne diyor chat lan, ne oluyor?
Ne oluyor? Çıkarın lan bizi. Çıkarın oğlum. Çıkarmazsanız bak. Film çekeceğiz. Film çektirmiyorsunuz. Film çekeceğiz lan burada. Tamam mı? Film çektirin lan bari. Film çekemiyoruz. Gumball Roblox filminin en kötü bölümü bu olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı özür dilerim. Gumball Roblox filminin daha fazla istiyorsanız Gumball Roblox filmi işte sonumuzda önünde miyiz bilmiyorum. Nereye geldim lan? Parkur prosun oğlum ben. Aa, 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 İnanmıyorum. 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 Oha, oha. Atlıyoruz suya. Biz atlıyor. Bu ne oğlum? Darwin. Aa, Darwin ben buradan kurtulmak istiyorum. Aa, Darwin. Darwin of. Yeter ulan yeter. Kurtarın bizi oğlum. Oğlum kurtarın bizi lan. Çıkartın lan bizi. Çıkartın lan. Çıkartın lan bizi. Çıkartın lan bizi buradan oğlum. Bizi anasını. Bak sikerim bak. Görürsünüz oğlum siz lan. Gelin buraya. Aa, aa. Bakın. Owner'ı bulacağım. Şu adam var ya. Bu Jabnak türünden mal adamı bulacağım. Onunla Gumball Roblox bölümü çekeceğiz. Tamam mı? Şimdi şehire gitmemiz lazım biz buradan kaçıp. Okay. Did you understand me? Okay, you understand. Uh, Gumball, Gumball iki, Gumball iki, aa, aa, aa. Evet arkadaşlar, kaçamadık. Olay ne bilmiyorum. Bu nerede? Dışarıda ne oluyor? Yok. Villadayız ama villadan çıkış yok. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiyorum. Video bitmeyecek. Bu sonsuz video arkadaşlar. İnanmıyorsanız bayağı bayağı inanmıyorsanız. Şimdi arkadaşlar buradan kaçış yok. Onu öğrenmiş olduk. Ne yapacağız? Yapımcıyı bulacağız. Yapımcıyı bulmalıyız. Tabii ki test yapacağız. Test edip ne yapacağız? Gumball Roblox filmi çekeceğiz. Bu türlü de Gumball Roblox filmi devam edecek. Yahoo. Tabii o yapımcıyı bulmam lazım. Yapımcı bu olma. Yapımcı olmak. Yapımcı o değil. Yapımcı nerede? Yapımcı o değil. Evet arkadaşlar, İngilizce bu şekilde yapımcının nerede olduğunu sordu. Şimdi yapımcı raporlanacak.
Evet, adam da video çıktı arkadaşlar. Video Gumball Roblox filminin en berbat bölümüne. Ne yapsam bilmiyorum. Buradan çıkış yok. Aa, yatakta. Aa, yatağa bindim. Yatağa bindim diyormuşum. Oha. Oha, inanmıyorum chat. Ne oluyor oğlum? Şunu abi yapacak bir şey kalmadı ya. Buradan sonrasını ne yapacağız bilmiyorum. Roblox, Gumball Roblox filmini de çekemeyecek miyiz? Gumball Roblox filmini çekemeyecek miyiz? Ne yapacağız bilmiyorum valla. Direnişman'ın oluşturduğu Direnişman'ın Direnişman kanalından ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Gumball Roblox filminin hayatında işte bir şey bir şey. Evet, bu sezon iki bölüm üçün sonuna geliriz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. En berbat bölüm oldu şu ana kadar.